Merhaba arkadaşlar, Yunus Matur kanalına hoş geldiniz. Ben Yunus. Bugün sizlerle katlama sanatından güzel bir hikaye anlatmaya çalışacağım. Umarım güzel bir video olmuştur.
Köyde yaşayan tembel bir adam varmış. Bu adamın babasından ona miras olarak şu kadar büyüklükte bir tarla kalmış. Bu tarlanın yarısını ekip yarısını ekmezmiş. En iyisi ben bu tarlanın yarısını satayım demiş. Çünkü zaten yarısını ek-, ekmiyorum deyip bu tarlanın yarısını satmaya satmış. Bu tarlayı da ekmeye devam etmiş. Bu tarlayı ekerken birinci sene tarlasından iyi verim alamamış. İkinci sene tarlasına iyi bakmamış. Üçüncü senede
Verim alamamış. Ben tarla, paraya da ihtiyacı olunca bu tarlayı satayım demiş.
bu tarlanın yarısını da satmaya karar verip ve satmış. Kalmış şu kadar bir tarlası. Bu tarlayı da ekmeye, ekmeye başlamış. Bu tarlayı bir sene iki sene ekmiş. Bakmış ki tarla çok küçük, verim alamıyor. Bu tarlayı da en iyisi ben satayım. Çok küçük, bana yetmiyor. En iyisi bu tarlayı satıp şehre gidip çalışayım demiş. Tembel adam ya. Önceden çalışsaydı, iyi baksaydı tarlası ona yeter de artardı. Tarla çok küçük olduğu için bu tarlanın hepsini de satmış. Ee, bu tarlanın parasının birazını ayakkabıları eskidiği için kendine yeni bir tane çizme almış. Nasıl mı çizme? Şöyle güzel bir çizme almış kendine. Bu çizmenin, bu çizmeyi mağazadan almış. Bu çizmeyi satan mağaza bin dokuz yüz doksan ikinci müşterisine güzel bir çekilişle şöyle bir vapurda, şöyle bir vapurda seyahat etme hakkı, kazan-, hakkı veriyormuş. Bizim tembel adam bunu duymuş ve sevinmiş. Kabul etmiş hemen. Hemen gitmiş vapura. Bu vapurun kaptanının şöyle, şöyle bir gömleği, şöyle bir gömleği, şöyle bir pantolonu, şöyle de çift başlı bir hançeri varmış. Evet. E, bizim adam, e, bizim adam vapuru dolaşmaya başlamış. Vapuru dolaşırken güzel mi güzel bir bayanla karşılaşmış. Bayağı samimi olmuşlar, bayağı da ilerletmişler. Kaptan da yanlarına geliyormuş. Tabii nasıl geliyormuş? Sinirli geliyormuş. Çünkü bu ka-, bu kadın kaptanın sevgilisiymiş. Yanına gidip tartışmaya başlamışlar. Kavgaya başlamış. Kaptan çift başlı hançerini çıkartmış. Tabii kavga büyüdükçe büyümüş. Adam hançeri almış, kaptanı öldürmüş. Oradaki güvenlik görevlileri de hemen gelmiş. Bizim bu tembel adamı yakaladığı gibi Bir odaya kapatmışlar. Bu oda şöyle bir masanın masa oturtmuşlar. Sorguya çekmişler. Kaptanı niye öldürdün, niye yaptın, bunu neden yaptın diye sorguya çekmişler. Adam hapse gireceğini anlayınca oradaki görevleri de bir şekilde halledip oradan kaçmaya başlamış. Tabii ki vapurda bir yere gidemeyeceğini anlayınca vapurun çift sandallı, motorlu sandalını almış, kaçmaya başlamış. Adam önde, görevliler, güvenlik görevlileri arkada peşindeler. Adam git bayağı da hızlı bir motorda, motoru varmış bu sandalın. Güvenlik görevlileri adamı yavaşlatmak için ateş etmeye başlamış. Çift sandalı olduğu için bir tanesini vurmuşlar. Bu çift sandalın bir tanesini vurmuşlar. Ve adam tek sandalla kaçmaya devam etmiş. Belli bir süre daha gittikten sonra güvenlik görevlileri diğer sandalı da vurmuş. Diğer sandalı da delmişler. Adamı tutup adamı tutup mahkemeye çıkartmışlar ve sonunda adam kaptanı öldürmekten ceza almış. Şöyle bir hapishanenin hapishaneye götürmüşler ve cezasını çekmeye başlamış. Tabi adam hapise, e, cezasını çektikten sonra
Bir daha vapura binersem bip demiş.
Evet, hikayemiz buradan bitmiştir. Pamuk eller cebe. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız.